YouTube'daki arkadaşlara merhaba diyelim. Jungle chip yapacağız.
Et Enes Kereci.
5v5 girdik. Umarım güzel, keyifli bir maç geçer. Aynı zamanda canlı yayındayız TikTok'ta. Her gün de canlı yayınlara özen gösteriyorum, açmaya çalışıyorum. Her gün canlı yayınımız oluyor genelde. İsteyenler canlı yayınlara da katılabilirler.
İYT.
<laughs> Hay YouTube demişler.
Et MONTANA sana da oyun öğretmeyelim kankala sen yorma bari.
Bana bir destek lazım da. Aslında support'a böyle vuran bir şey. Sen kırmızıyı mı çaldın? <laughs> Çok iyi. Support'a vuran bir şey alsam daha iyi olabilirdi ya. Jungle'da hızlı kasılabilirdik. Karşı jungle geri düşmüştür epey. Red'ini çaldığına göre. Şöyle agresif oynayabiliriz belki.
Hylos gider. Et Enes Kereci yok biliyorum, ben de alsam kesemezler ama biliyorsun oyunu oynamayı bilmeyen geliyor. Ölüyor.
Benim hasarım çok iyi değil. Dikkat et. 4 olmak üzereyim birazdan. Şu aşağıdaki küçüğü keseyim de pençeyle. 4 olup portal açacağım. Portalım geldi. Birazdan açıyorum. Üstü açabilirim belki. Bekle. Layla. Bak beni gördünüz. Açtım portalı, oynayabilirsiniz. Ölmesi lazım.
Abi Turtle var, pençe atmasaydın.
Güzel. Lord'a geçebiliriz yavaş yavaş. Aşağıdan gelenler dönsün. Maviyi alıp öyle geleceğim. Veya Lord'a direkt geçebiliriz ya.
Saldırı hızı çip mi denesek de.
Şuna güzel hasar verdim Odette'e. Var mı bana bir destek? Kesemedi beni. Hadi be. Enti. Yakındı. Biraz bekleyeceğim, canım da olsun. Çok iyi.
Enti.
Ya bence Lord'a girmeyelim. Bekleyin. Portal açayım, öyle oynayalım. Portalıma da 20 saniye var. Pençemi atacağım hatta burada. Miğfer bitmedi değil mi daha? Oho, daha bayağı var. Abi seti değiştirmedik mi? Seti değiştirmemişiz. Yanlış setle girmişim.
Portalım da var. Belki portal açabilirim. O Dyrroth nerede? Mavisini almış.
Oyunda değiştiremez misin?
Değiştirebilirim.
Beyler bu oyunun içinde nasıl hızlı seviye atlıyoruz?
Ama fani zamana gitti ya. Fani zamanı bitirsin ya.
Biri söylesin şunu.
Açtım portalı. Süpersin. Şey yapabiliriz. Şu an Lord'u kesebiliriz. Kaplumbağaya. Pençem de var. Önden birinin görüş vermesi lazım. Nur gelmen lazım.
Nasıl oyun içinde hızlıca seviye atlıyorsunuz? Etatacicek_2 kulüp daha fazla veriyordu galiba, süresi az olduğu için seri kasıyordu diye biliyorum.
Tamam, güzel. Dağılabiliriz. 30 saniye sonra bir portal daha açacağım. Oynadık burayı. Stunladım. Süpersin. Geri çık biraz.
Etatacicek_2 haritada renkli ne görürsen kes.
Hazır ol portalı için.
Kanka şu oyunun içinde bir bakıyorum adamlar 7-8 level olup hızlıca herkesi çıdırıyorlar.
Açtım, oynayabilirsiniz. Odette'in ultisi yoktu. Çok iyi.
Nasıl yapkem onu?
Dağılabiliriz.
Seti değişecektin abi.
Set değişmeyeceğim ya. Seti değişmeyeceğim. Bu setle devam edeceğim.
Etatacicek_2 ormancılar daha hızlı kasılır.
Belki buraya bir miğfer alabilirim şimdi.
Bir de ne karakter önerirsiniz?
Şurada nerede? Miğferle daha hızlı jungle dönebilmek için devam edelim.
Ormancı için ne karakter alayım?
Ormancı için ne karakter alayım demiş.
Etatacicek_2 farm yapacaksın, minyon kaçırmamaya dikkat edeceksin.
Balmond oynayabilirsin. Ormanda yeni başladıysan oyuna.
Etatacicek_2 Dyrroth basit ve güçlü çar.
Dyrroth oynayabilirsin. Balmond oynayabilirsin. Böyle basit charlarla başlamanı tavsiye ederim.
Etatacicek_2 çip al.
Portalım geldi. Fani zaman da var.
Etatacicek_2 Amon alabilirsin, Martis olabilir.
Hazır ol. Martis olabilir.
Sağ olun.
Bak açtım portalı.
Etatacicek_2 YSS al LVL hızlı kasardın he.
Çok iyi. Mid kulesini açabiliriz. Portalım 15 saniye.
Etatacicek_2 sabır halkör.
Saber oynayabilirsin. Martis oynayabilirsin. Böyle uçan kaçan charları çok oynama. Fanny gibi işte ne bileyim. Link gibi, Lancelot gibi bu charları, Hayabusa gibi bu charları oynamanı tavsiye etmiyorum. Oyuna yeni başladıysan eğer.
Ekprayers adam YSS anlamaz bence.
Açtım portalı, oynayabilirsiniz.
Ekprayers YSS herkese ölüyor, hasarı çok düşük.
Öldü mü? Güzel. Kuleyi açabilir miyiz acaba?
<laughs> Fiske attı.
Oyuna yeni başlayıp Hayabusa oynuyorsa ben main değişim.
<laughs> Ne demiş? Oyuna yeni başlayıp Hayabusa oynuyorsa ben main değişeyim demiş.
Efonet Kılıcı, B.
<laughs> Ya bazıları şey yapıyor, YouTube'a falan işte en güçlü çar hangisi diye yazıyor. Az soru mu verdiler?
@montana 3 kuruşluk kesiyor alt falan.
Ya bu maç da çok erken bitti. Keşke biraz uzasaydı.
Kolay win.
İzleyen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Sür.